Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir deney yapacağız. Deneyimizde gerekenler iki kalem ya da üç ya da dört ya da sekiz falan filan işte. Bir tane dört torba ve su. İçine şöyle bayağı bir su dolduracağız. Dolduruyoruz. Yaklaş. Göster suyu. Ha, tamam, yeter. Hop, ağır doldu. Şimdi bunu bu, buradan sokacağım. Bakalım deneyimiz başarılı olacak mı? Su akıyor mu? Bakın. Su akıyor mu? Bakın. Şimdi ikiye. Akmıyor. Ya biraz damlatıyor ama. Deney başarılı. Deney başarılı. Şimdi aksın. Akarken Allah bayağı akıyor. Aa, Allah <laughs> düşürdü işte. Ah, elime koydum. Gerçek akışıysa bu. Eh, çeşme yaptık. Arkadaşlar de, deney sonucunda çeşme yapımını bulduk. Böyle bunu bir yere atarsanız böyle çiçeklerinizi sular. Neyse arkadaşlar, böyle bir videonun daha sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Bye bye.